Merhaba sevgili Koç yükselen Koç. Yeni bir yıla girerken Koç burçları için Ocak 2026 hayatın direksiyonuna gerçekten geçme ayı. Bu ay ne istediğini daha net görecek, hem kariyer hem de özel hayatında önemli farkındalıklar yaşayacaksın. Ama anlatıma geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve ihtiyacı olanlarla paylaşmayı unutmayın. Kişisel danışmanlık ve doğum haritası analizleri için açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Ocak 2026'da Koç burcunu neler bekliyor? Ocak ayının büyük bölümünde Güneş Oğlak burcunda ilerliyor. Bu etki Koç burçlarının 10. evini, yani kariyer, hedefler ve toplum önündeki duruş alanını aydınlatıyor. Bu ay iş hayatında daha görünür olabilirsin, sorumlulukların artabilir, önemli kararlar alabilirsin. Ben bu hayatta ne başarmak istiyorum sorusu zihninde çok net yankılanacak. Ayın başında Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ay Koç için çok güçlü. Bu yeni ay, kariyerle ilgili yeni bir sayfa açma, yeni bir hedef belirleme, iş değiştirme, proje başlatma ya da uzun vadeli plan yapma enerjisi taşıyor. Ocak başında attığın niyetler yıl boyunca büyüyebilir. O yüzden bu dönemi hafife alma. Ayın ortasına geldiğimizde ise Yengeç burcunda bir dolunay yaşanıyor. Bu dolunay Koç'un 4. evinde, yani ev, aile, geçmiş ve duygusal güvenlik alanında etkili. Aileyle ilgili bir konu netleşebilir, ev düzeninle ilgili bir karar alabilirsin ya da uzun zamandır içinde tuttuğun duygular açığa çıkabilir. Bu dolunay sana şunu soruyor. Başarı mı, huzur mu? Asıl dengeyi burada kurman gerekiyor. Yeni ay videosu ayrı yüklenecek. Ayın son haftasında Güneş Kova burcuna geçiyor ve Koç'un 11. evini hareketlendiriyor. Sosyal çevren, projelerin, gelecek planların ve dostluklar ön plana çıkıyor. Yeni insanlarla tanışabilir, sana vizyon katacak bağlantılar kurabilirsin. Koç'un yöneticisi Mars ise bu ay seni daha sabırlı ve stratejik olmaya çağırıyor. Her şeye hemen atlamak yerine doğru zamanı beklemek kazandıracak. Özetle Ocak 2026. Koç burçları için kariyerde yeni başlangıçlar, duygusal temizlik, aile iş dengesi ve hayat yönünü netleştirme ayı. Unutma, bu ay attığın adımlar sadece bugünü değil, bütün yılı şekillendirecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kal.